FOOTBALL Plus ekranlarından herkese merhabalar değerli futbol severler. Bugün Trabzonspor'un gündemini konuşacağız. Yunus Emre Sel bizimle birlikte.
Merhaba Ömer, iyi yayınlar, teşekkürler.
İyi yayınlar abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Trabzonspor gündemimiz biliyorsun ki abi çok sıcak gelişmeler var transferle ilgili. Transfer gündemini konuşacağız ama onun öncesinde senden Trabzonspor'daki son gelişmeleri alabilir miyiz?
Trabzonspor milli maç arasında Perşembe günü yaptığı antrenmanla Gaziantep maçı hazırlıklarına başlamıştı. Perşembe, Cuma, Cumartesi çalışmalarını sürdürdü Trabzon. Pazar ve pazartesi günü izinli olarak geçirecek. Bugün izin yaptıktan sonra yarın yeniden Gaziantep maçı hazırlıkları başlayacak. Trabzonspor'da Bruno Peres sakatlığı nedeniyle bir süredir takımdan ayrıydı. O takımla birlikte hafif hafif çalışmaya başladı. Muhtemelen Perşembe günü tam olarak takıma dahil olacak. Onun geri dönüşü kadroda bir rekabet ortamı oluşması noktasında oldukça önemli. Yine Edgar kart cezalısı olduğu için son karşılaşmada forma giyememişti. O da kart cezası sona erdi. O da geri dönecek isimler arasında yer alıyor. Ayrıca Yusuf Sarı'nın milli takıma çağrılması bir heyecan yarattı takımda. Çünkü o bölge için zaten bir arayış söz konusu. Yusuf Yazıcı'nın da var olan potansiyelini en azından sahaya yansıtması noktasında bu milli takıma çağrılması ona ekstra bir güç verecektir. Trabzonspor bu milli maç arasında daha çok transfer gündemiyle konuşuldu ama yarından itibaren Gaziantep maçı ağırlıkları devam edecek. Çünkü ligin zirvesinde ve bu konumunu korumak, sezon sonunda o mutlu şampiyonluğa ulaşmayı çok istiyor camia.
Çok teşekkürler. Biliyoruz ki Gervinho çok talihsiz bir sakatlık yaşamıştı abi. Bunun yerine de transferde düşünülen, aslında yazılan isimler de var birkaç tane. Özellikle Cristian Tello ismi gündeme geldi Trabzonspor'da. Trabzonspor, Real Betis ve Barcelona ile anlaşabilecek mi? Son durum nedir Trabzonspor'da?
Sezon başında Cristian Tello'yu aslında Trabzonspor gündeminde aldığında çok fazla tartışma vardı. Cristian Tello mu bizim için potansiyeli olarak yeterli? Gervinho ile o zaman yine görüşmeler vardı. Yine Edin Visca'nın adı takımla anılıyordu. Şu an itibariyle ama yine Cristian Tello Trabzonspor'un gündemindeki ilk sıradaki oyuncu. Onu net bir şekilde söyleyelim. Çünkü Abdullah Avcı Beşiktaş'tayken Cristian Tello'yu kadrosuna katmak istemişti. O dönem olmadı. Trabzonspor'da sezon başında kadrosuna katmak istedi. Yine bu transfer olmamıştı. Bu kez yine aynı oyuncuyu istiyor ama bu kez biraz daha avantajlı Trabzonspor. Çünkü Oyuncunun sezon sonunda sözleşmesi sona eriyor ve kulübüyle devam etme düşüncesinde değil. Zaten geçtiğimiz süre içerisinde de çok fazla süre şansı bulamadı. Sadece 7 maçta görev yaptı. İspanyol basınında da bu konuda bazı haberler çıktı. Oyuncunun sezon sonunda sözleşmesi sona ereceği için Real Betis kulübü Cristian Tello'yu kadrodan gönderme fikrine sıcak bakıyor. Ancak buradaki püf noktası şu. Cristian Tello'nun tüm hakları sadece Real Betis kulübünde değil. Barcelona kulübü oyuncunun haklarının %25'ini elinde bulunduruyor ve sezon başında sadece bu %25'lik pay için Trabzonspor'dan 5 milyon euro gibi oldukça uçuk bir rakam talep etmişlerdi. Orada Barcelona'nın fikri çok önemli. Önümüzdeki günlerde muhtemelen bu hafta içerisinde Trabzonspor'un yetkilendirdiği bir menajer İspanya'ya gidecek ve oyuncunun transferi için tüm şartları zorlayacak. Burada şartları zorlayacak derken şuna da parantez açmak gerekiyor. Trabzonspor devre arası 5 milyon avro civarında bir transfer bütçesi içerisinde kalmayı planlıyor. Ama bu bütçe nasıl artar? Takımdan gidecek oyuncular olur. Bunların maliyeti çıkarsa bu bütçe daha üst seviyelere çıkar. Çünkü 23 milyon euro şu anda Trabzonspor'un kadro maliyeti ve bu maliyeti 28-30 milyon avro içerisinde tutmaya çalışıyor Trabzonspor Kulübü. Burası çok önemli. Cristian Tello takımdan ayrılmak istiyor. Trabzonspor'a çok sıcak bakıyor. Çünkü sezon başında da zaten Trabzonspor fikrine sıcak bakıyordu. Şu an Trabzonspor'un bulunduğu konum onu çok daha cazip hale getiriyor. Ama Cristian Tello tek aday dersek yanılmış oluruz. Carlos Vela buradaki isimlerden bir tanesi.
Evet.
Los Angeles'ta sözleşmesi Aralık ayında sona erecek. Yine Edin Visca'nın adı son dönemde çok fazla anılmaya başladı. Her ne kadar hem Trabzonspor cephesi hem de Başakşehir cephesi bu konuda bir görüşmenin olmadığını söylese de transfer dönemi yaklaşınca Trabzonspor'un bu konuda bir hamle yapabileceğini söyleyelim. Ama maliyet olarak biraz şartları zorlayabilecek bir transfer. Yarmolenko ismi yine son dönemde çok fazla konuşulmaya başladı. Özellikle İngiliz basını sezon başında da Trabzonspor'un oyuncu istediğini, şu an hala ilgisinin olduğunu yazıyor. Türkiye'den birçok isim o bölgede Trabzonspor'la adı anılıyor. Bu kadar çok ismin anılmasının nedeni de şu. Bir, Trabzonspor'un bulunduğu konum şu an için oyunculara çok cazip geliyor. İki, Trabzonspor Türkiye'de ödemeler konusunda maaş ödemelerini en asgari düzeyde aksatmayan takım, hiç aksatmıyor desek belki de daha doğru olacaktır.
Evet.
Üçüncü nokta ise Trabzonspor'un bir sağ kanat ihtiyacı var ve gelecek olan oyuncu burada direkt olarak formayı kapabilecek noktada. Bu üç nokta Trabzonspor'a çok cazip bir transfer merkezi haline getiriyor ve birçok oyuncu da buraya gelmeyi artık oldukça fazla istiyor.
Peki Cristian Tello 30 yaşında biliyorsun ki abi. Trabzonspor'a yaşı dolayısıyla nasıl bir katkı sağlar ya da uyum sağlayabilir mi?
Allah yaş olayını artık dünya futbolu aştı Ömer. Marek Hamšík şu anda ligdeki en tecrübeli isimlerden bir tanesi ama koşu mesafelerinde 22-23 yaşındaki çocuklara neredeyse 2-3 kat fark atmış durumda.
Evet. Evet.
Yaş olayı futbolda bir sorun olmaktan çıktı ve Trabzonspor'un zaten mevcut kadrosuna baktığında ortalama yaş grubuna yaklaşıyor. Bakasetas'ı, Nwakaeme'si, Marek Hamšík'i, Cornelius'u, Bruno Peres'i, Vitor Hugo'su hemen hemen herkes bu yaş ortalaması içerisinde zaten mücadele ediyor.
Evet.
Cristian Tello da gerek geçmişiyle gerekse şu an İspanya Ligi'ndeki tempoya bakacak olursak fiziksel olarak Süper Lig'de bir sorun yaşayacak oyuncu değil. Cristian Tello'nun en dikkat çekici özelliği ofansif katkısının yanı sıra belki de Abdullah Avcı için en cazip noktası bu. Defansif anlamda da sürekli olarak oyunun içerisinde mücadeleden, sertlikten kaçınmayan bir oyuncu oluşu.